Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft Survivor'ın birinci bölümünü çekmiştim size. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Hemen video geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz evimizi tamamlamamıştık birinci bölümde. Şimdi burayı hemen hızlı bir şekilde tamamlayacağım ve madene gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hızlandırabilirim evin yapılışını. Onun için siz sıkılmayın diye evin yapılışını hızlandıracağım arkadaşlar. Bu arada ben bölüm dışında bir sürü odun topladım. Bir de şurada dışarıda yatağımız vardı. Yatağımı buraya getirdim. E, crafting table'ı da buraya getirdim. Mesela e, ocağı da buraya getirdim arkadaşlar. Onun için güzel bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda buralara e, yeni bir kişiler de gelebilir arkadaşlar. Mesela e, birisi gelebilir işte arkadaşlar yani. Buraya bana yardım etmek için gelebilir. Onun için siz merak etmeyin. Ben bazen iki kişili Minecraft oynayacağız. Buraya gelecek mesela yardım edecek yapı yaparken bana. Arkadaşlar zaten görürsünüz video geçerken. Şimdi arkadaşlar bize cam lazımdı. Biz şuralara cam koyalım. Cam da topladım kum toplayarak. Şöyle camları dizelim. Düşmeden hızlı bir şekilde dizelim. Hızlı hızlı dizeceğim arkadaşlar. Siz sıkılmayın. Hızlandırabilirim bu arada. Şimdi şöyle şöyle. Arkadaşlar bu arada yeni bu seriyi izleyenler varsa lütfen e, birinci bölümü de izlesinler, like atsınlar ve abone olsunlar arkadaşlar. İzleyenlerin çoğu like atıp abone olmuyor. Çok üzülüyorum gerçekten. Lütfen abone olun arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkalım bu arada. Şöyle ikişer ikişer çıkacağım. İki katlı olacak. Şöyle çıkacağım. Evet. Arkadaşlar bu arada ben burayı yanlış dizmişim. Arkadaşlar diye evin devamlı hızlandıracağım arkadaşlar. Hızlandıracağım şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda evi bitirdim. Şimdi madene gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi madene gidelim. Bir yerden aşağı doğru kazmayı düşünüyorum. Ne yerden kazsam? Şuradan bir kazalım. Bence. Hadi bakalım. Bu sefer demir set olmayı düşünüyorum. Aha, kömür. Kömür iyi oldu. Şurada kömürü kıralım. Kır kır kır. Kömür lazım olacak. Meşale falan da yaparız. Şuralardan kıralım. Şu an meşalesiz geldim. Çünkü düz kazınca güneşin ışığı da madenin içine geldiği için fazla meşaleye gerek yok. Şimdi inelim aşağı doğru. İnşallah demir bulabiliriz. Bu taktik çok işe yarıyor. Aşağı doğru inince bazen şanslı oluyorsunuz. Önünüze çıkıyor arkadaşlar. Bu neymiş ya? Bu toprak neymiş? Şuralardan da kazalım artık. Oha, artık buralardan da çıkmaz bence. Yine yukarıya doğru gidelim ya. Buradan çıkmadı. Maalesef. Şuradan yukarı doğru gidelim artık. Çıkana kadar. Ho ho. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayanlar varsa abone olsunlar ve like atsınlar diyorum. Ee, şimdi nereye kazsam? Şurada köşelerden bir yere kazalım işte. Şurayı kazabiliriz. Şurayı bir kazalım. Kaz kaz kaz. Şurayı da kazalım. Kazsana oğlum. Kazamıyor ya. Hadi kaz kaz. Kazana kadar. Artık demir çağına geçip demir set olacağım arkadaşlar. Çok iyi olacak demir set bizim için. <gasps> Arkadaşlar demir. Oha. Çok iyi oldu. Bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedili demir. Oha, sekizli demir. Arkadaşlar sekizli demir. Başka var mı? O dokuz. Başka var mı arkadaşlar? Bakıyorum. Yok. Başka yok arkadaşlar. Artık buraya, burada çıktı ya, artık çıkmaz burada. Yüzde yüz çıkmaz artık burada. Biz de gidip demirimizi eritelim çabucak. Ve buraya geri gelelim arkadaşlar. Madene geri ineceğiz düz bir şekilde. Dur yemek yiyeyim ya. Koşamayacağım. Biftek. Yiyelim. Yedik, artık gidebiliriz. Şöyle hızlana hızlana koşa koşa gideyim. Koş koş koş. Şuradan gidelim. Evet, şuradan gittik mi tamamdır. Şuraya dokuz demiri koyacağım. Şuraya tahtaların hepsini koyuyorum. Set olmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah olur diyorum. Şimdi şuradan gidelim. Yapalım. Baltamız da gitmek üzere artık ya. Şimdi koşak gidiyorum. Şuradan hızlanalım. Acaba nereye kazsam? Nereye kazalım? Bence şurayı kazalım mı? Yok. Nereye kazsak acaba? Bilemedim. Şuraya kazalım arkadaşlar. Oradan birazcık uzak olsun. Çünkü oradan çıktı ya. Oralarda çıkmaz diye düşünüyorum. Şuradan şöyle bir gidelim aşağı doğru. İnşallah çıkar arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim. Hadi bakalım. İnşallah çıkar. Çıkıyor mu? Arkadaşlar çıkmış. Görmedim. Aa, Allah'ıma şükürler olsun. Oh. Bunu alıyorum ya madende ben. Şuralardan bir kazalım. Gözüm de görmüyor. Çok karanlık. Başka var mı? Kaç tane demir? Altı. Aa, yedi. Yedincisi burada. Durun bir dakika, ben meşale yapayım ya. Çok karanlık oldu şurası. Bakalım var mı başka? Ee, yok. Evet, yok. Şimdi biz de buradan gidelim. Şimdi zombiler gelmiştir. Uyumam lazım çabucak. Oo. Evimde meşale de yok ya benim. Gidip meşale yapmam lazım. Hadi ya, hızlı birazcık. Kaçmam lazım şu an. Zombiler gelmiştir. Kaç kaç kaç. Bakayım. O okçular mokçular hepsi dolu. Kaçalım şuradan bir arada.
Hızlan hızlan hızlan. Oh. Uyu. Arkadaşlar her yerde dolu şeyler vardı. Tamamdır, iyidir. Buraya gelelim. Demirlerimizi koyalım arkadaşlar. Şimdi şu beşle bir gelelim buraya, ne yapalım? Bir tane kask yapalım. Demir set. Olmaya az kaldı. Kaç tane demirim var şu an? Bir demir. Hadi hızlanalım. İki. O pişene kadar da biz de bari aşağı inelim. Acaba kasklı zombiler falan var mıdır? Aa, köylü zombi. Çocuk ama. Öldürelim ya. Boş ver. Ondan alışveriş de yapabilirdik ama uğraşmak istemiyorum. Oha, okçu var. Şuradan okçuyu öldüreceğim. Kaskım var ha benim. Görüyor musun? Dur lan, öldüremiyorum. O beni öldürecek şimdi. Öldü mü? Evet, öldü arkadaşlar. İyidir. Şimdi biz de biz bir madene gidelim bence. Yine madene gidelim. Dümdüz şuradan da kazalım bir. İnşallah demir bulur. Demir set olmamız için bir sürü demir lazım. otuz tane mi, öyle bir şey yok lan. yirmi bir gibi bir sayı lazım demir set olmamız için. Aşağı doğru iniyorum şu anda. Hadi bakalım. İnşallah çıkar. Bakayım yüksekliğimize, fazla iyidir. Şu şekilde gidelim dümdüz. Hadi git bakalım. İnşallah demir buluruz. Şöyle dümdüz ilerleyeceğim. Hadi hadi. Birazcık hızlı ya. Yok arkadaşlar, çıkmadı. Ah, arkadaşlar şuradan birazcık gidelim. Arkadaşlar ben madende birazcık demir bulup geliyorum. Sizi sıkıl sıkıldırmayayım. Sıkıldırmayayım ne ya? Ar- arkadaşlar demir arama birazcık abartmış olabilirim ama bir sürü demir buldum arkadaşlar. Demir set olmamıza e, yardımcı olacak kadar buldum yani. Buradan gö şey yapalım. Pantolon da yapalım demir. Oh oh. Demir a, ayaklık da yapalım. Nerede? Demirim mi kalmadı? Şuradan birazcık demir al. Bence yeter mi? Evet. Yetti arkadaşlar. Şimdi artık demir setiz arkadaşlar. İyidir. Bu demirlerle de kendimize bir şey yapalım. Ee, Kazma, kılıç gibi şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bunlarla. Gelelim şuradan, iki tane oldu. Şunla ne yapsak? Evet, şunla da kazma yapalım arkadaşlar. Artık demir kazmamız da oldu. Gelelim şuraya, demir kazmamızı koyalım. Şu an full setiz demir. Demir olarak full setiz arkadaşlar. Şimdi bir demir olsun, balta yapacağım, kılıç yapacağım. Birazcık daha demirimiz pişsin de. Evet. Şimdi buraya yine geliyoruz. Balta yapıyoruz arkadaşlar. Çok iyi olacak bu balta bizim için. Bence kılıç yapmaya gerek yok. Kürek yapalım onun yerine. Şuraya gelelim, kürek yapalım. Çünkü balta zaten zombileri öldürebiliyor. Ama yine de yapalım. Bir şey olmaz. Ee, her şeyi yapabiliriz şu an bu demirlerle. Birazını da harcamayalım, kalsın arkadaşlar, değil mi? Şuradan gelip kılıç yapalım. Evet, şuraya kılıcımı da koyalım. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Ee, ne kaldı lan? Ee, şey kaldı. Adını unuttum. Onda şey yapılıyordu. Buğday yapılıyordu. Evet, çapa. Adını hatırladım daha yeni. Çapa yaptık ve full setiz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.